Günaydın arkadaşlar. Bu bizim bahçemizin kedisi. Bakar mısınız? Bu da bizim bahçemizin kedisi. Bu da bizim bahçemizin kedisi. Bu Sırnaş. Bunu tanıyorsunuz. Az çok. Başka bakar mısınız Allah aşkına, evdeler. Evin her tarafında. Başka diğerleri nerede? <laughs> Leyloş. Leyloş annenin balı, kuzusu. Bakar mısın? Hadi bir çık dışarı bakayım. Ondan sonra başka, başka. Bizim çocuklar yok. Bak bunlar buradayken bizim çocuklar, benim çocuklar içeri girmiyor. Neredeler? Ah. Bak çocuğun üzeri kene doluydu. Allah'ım, bir kenesi vardı. Bir kene vardı üzerinde, yemin ederim. Vücudunun her tarafını yemişler. Berbat şekilde. Daha sonra yakından çeker gösteririm. Şu anda mama yiyor. Yesin. Başka? Bakar mısın Allah aşkına? Şey yok. Boncuk. Boncuk yok. Boncuk kaçmış. Tabi bunlara. Anne kuzucu. Anne kuzucu buradaymış. Anne kuzucu buradaymış. Boncuk. Anne kuzucu. Baba bebek yavrum. Güzel kızım benim. Anne balı. Anne kuzucu şeker yavrusu. Anne kuzucu. Bakar mısın lütfen? Oy bacıncı. Bak ona bakıyorum. Hadi çık dışarı. Hadi çık çık çık. Dışarı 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 hadi. Dışarıda. Yemekler de var dışarıda. Mama da var dışarıda. Hepsi dışarıda. Şuna Allah aşkına. Kendilerini evin kedisi falan zannediyorlar. Haydi. Sırna sen de çık dışarı. Hayatta. Laf dinlemez ki.